İnsanın öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dildir. Herkesin sizi sevmesini istiyorsanız ilk önce siz herkesi sevin. Hiçbir Allah'ın kulu hiçbir şey laf olsun diye yapmıyor. Bunun karşılığı bazen maddeyle, bazen maddenin dışı manevi şeylerle, bazen her ikisiyle ölçülür. Her yeni doğan bebek yeni bir dünya demek. Oğullarımın isimleri doğdukları gün aklıma geldi. Belki de doğunun ve batının barış içinde olmasından dolayı bu isimleri koymuşumdur. Bir kişinin adı en son ne zaman telaffuz edilirse o gün ölmüş oluyor insan. Yani fizik olarak bu dünyayı terk etmek çok da önemli bir şey değil. Nasıl olsa günün birinde hepimiz terk edeceğimiz için ve milyarlar terk ettiği için. Ama adımız anılmadığı gün gerçek anlamda bu dünyayı terk etmiş oluyorsunuz. Ben bir şarkıcı, besteci olarak bu dünyaya gelmedim. Düşüncelerimi aktarmak üzere geldim. Bu, gün geldi şarkı söylemekle oldu, gün geldi bir televizyon programında çocuğun saçlarını okşamakla oldu. Ben yaşanmış her şeyi seviyorum. Birileri tarafından yaşanmış, paylaşılmış her şeyi seviyorum. Düşünülenin aksine ben tarih sevmiyorum. Geleneği seviyorum. Tarih ölür, gelenek yaşar. Ben ne çağdaş Türk ozanı, ne çağdaş Dede Korkut, ne de günümüzün Nasrettin Hocasıyım. Sadece 20. yüzyılda yaşamış ve o yüzyıla damgasını vurmaya çalışan bir Türk'üm. 20. yüzyılın Türk müziğini yapıyorum. Ben yaşarken kendime sanatçı diyemem. Çok ayıptır. Ancak 10, 20, 40 yıl sonra diyebilirler. Bir ben var ki benim içimde, benden öte, benden ziyade. Gençlerimizin ülkemizi iyi yerlere getireceğinden eminim. Biz onlara köstek olmayalım yeter. Geçmişini bilmeyen bugününü anlayamaz ve yarınını kuramaz.
Yıllardır sürüp giden bir pay alma çabası. Topu topu bir dilim kuru ekmek kavgası. Bazen durur bakarım bu ibret tablosuna. Kimi tatlı peşinde, kimininse tuzu yok. Ne yazık ki her beraberliğin bir de ayrılığı oluyor. Ne yazık ki her başlangıcın bir sonu olduğu gibi. Çıkmaz sokağa girmeden gösterelim ve hiçbir insandan esirgemeyelim sevgilerimizi. 3-5 günlük dünya hayatı değmiyor hiçbir kavgaya. Topraktan geldi insan. Yine toprağa dönecek. İki lokma ekmek için ömür boyu dövüşecek. Sana uzattılar ellerini görmek istemesen de. Bir gün o eller üstünde bu dünyadan göçmek var ya. Usta terzi dar kumaştan bol gömlek diker. Doğru tartan esnaf rahat, huzurlu gezer. Eğrinin ve doğrunun hesabı mahşerde. Dünyada biraz huzur her şeye bedel. Şam ipeğinden burma giysen bile, zemzem suyuyla yıkansan bile, dünya ahiret bir keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.